Öyle oturup bekliyorsun ya. Hiç gideyim şuna az sürtüneyim mama versin demek yok. Uzaktan oturup bakıp mama istiyorsun. Bir gel, bir ayaklarıma bir sürtün. Hadi gel. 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 <laughs> Gel bir. Bak. Bak orada ne bakıyor. Bak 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 bak. Pis, pis, pis. Uyuyor bak. Gel. Bir seveyim. Bir tane önce seveyim. Önce seveyim. Önce seveyim. Dokunacağım. Gel. Gelsene. Tokat yok ama. Tamam mı? <laughs> Gel. Tamam gel hadi mama verelim gel. Gel. Gel oğlum. Koş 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 koş. İşte. Gel. Gel. Gelsene. Koş koş koş. Gel hadi gel. Gel. <coughs> Tamam şimdi seveyim. İyi. Ah, benim oğlum. Koca kafa. Çok mu acıktın sen ya?